Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle beraber Bhop Pro APK oynuyoruz. Sesini kısayım şöyle. Bugün kutu açılımı yapacağım. Şöyle şuna girelim. Bedava günlük şey vermişti, onu açalım mı önce? Şurada. Ekstra 3. Mavi çıkması gerekiyor. <laughs> Şansıma. Razor. Arkadaşlar. Razor. Efsane. Ben bunu çok seviyorum. Altın bir bıçak bu arada, çok değerli. İlk tek attım. Tek tek. Hem de kötü kutudan bu arada. 200 BP verdi. 300 açtım. 200 verdi. Öyle bir şık. <laughs> Ha, böyle bir şey yok. Razor verdi. Bu arada arkadaşlar o kadar seviyorum, abartma falan demeyin. Ben çok sevdiğim için yani. Çok güzel altın. Neyse, şimdi sınırsız ki. Ne çıkacak birinciden? Hiçbir şey. Close. Bunda çok forest camo çıkıyor ya, ya da desert camo. Ay, faded çıksa keşke. Snake. Snake bana bunda 100 milyon kere <laughs> çıktı. Hadi Tiger, Tiger, hadi Tiger. Ya iki tane arda arda Snake çıktı. Böyle bir şey yok ya. Snake. Böyle bir şey yok. Evet. Böyle bir şey yok. Var mı? <laughs> Var. Ya Forest. Ya bir şey de çıkmıyor ya. Kutu mu açsak? Ne dersiniz? <laughs> Kutu mu açsak? Dur ya, ben şey yapacağım. Inventory'e. Her şeyi satacağım. Şu Emron, şunu, bunu. Kertenkele. Her şeyi satacağım. Razor'u tabii ki de satmayacağım. O belli, biliyorsunuz zaten. Razor daha yeni çıktı. O kaç liralıktı değeri? Oha, bug oldu.
Lan oğlum. Basamıyorum. Tamam. Şu razor seçeyim şöyle böyle böyle böyle. Heh. Bekleyin. Kaç liralaydı? Lan şuraya. Inspect. 200.000. Güzel. Güzel. Bayağı iyi. Neyse, açmaya devam. Ya bari Tiger çıksaydı. Tiger çok güzel. Tiger. Tiger. Desert Camo. Kötü. Hiçbir şey. Emrah çık bari ya. Ya Desert Camo çıktı ya. Karam. Ha cidden. Ya onlardan bak, Desert verme, Forest verme. Ne verirsen ver bak. Ya da verme, öbürlerini de verme. Güzel bir şey ver yeter. Full kutu, full kutu. Ah, ah, hotline, hotline, hotline. Keşke hotline çıksaydı ya. Ama Ruby'nin karambiti çıktı. Güzel işte. Bir şeyler de var ya. Ya hotline çık ya. Abi hotline çık ya. Hotline çıkarsa da bu arada çok sevinirim. Hotline de çok. Aa, Razor çıkıyordu gene. O Razor en iyi, en değerli şeylerden. Bıçaklardan. Stretch de çık. Aa, Guardian çıkıyordu. Guardian öbür bölüm. <laughs> Öbür şeyde çıkartmaya çalışıyordum. Bir kere mi ne? Kaç kere açmıştım orada ya. Aha, Monster çıktı. Ben önceden almama gerek yokmuş. Zaten çıkacakmış. <laughs> Neyse şu Monster falan hepsini satalım. Neyse. Razor'u tabii ki de satmayacağım.
Benim çok param var ha şu an. 434 bin. Bu arada başlarken APK diyorum ya. Yani ay. Hani APK diyorum ya. APK'da sadece kutu sınırsız. Hiçbir şey vermiyor. Para falan dahil yani. Ya Cypher çıksaydı keşke. Ama şey normali. Öbürünü sevmiyorum ben. Bak güzel bir şey var ya. Sinek var. Bu kez de kelebeğin sineği. Kelebeğin sineği. Kelebek ve sinek 2. Güzel bir şey böyle ya. Snake'in karambiti. Bu güzel. Güzel, ben seviyorum. Ama çok da iyi değil. Satarım ben. Şöyle bir Tiger vermen yok mu? <laughs> Stretch çok istemiyorum. Oyunun en şey pahalı şeyi ama. Snake'in normal bıçağı çıktı. Abi bir şey istiyorum ya. Cypher'ım. Ay yok yok, onu istemiyorum. Ne istiyorum ben? Guardian, Guardian. Guardian çok seviyorum ben. Forest Camo ne ya? Abi. İğrenç şeyler. Öyle oyun. Bak <laughs> düzgün bir şey ver lütfen. Ya dur ya, bir oyun atak. Atak bir oyun atak. Atak. İnterneti falan kapatsam mı? Online oyuncular istemiyorum. Başladı. Aa, kılıcım. Dur. Ay kılıç diyorum, bıçak. Bıçağı seçmeyi unutmuşum. Inventory. Bunu, bunu ve razor. Çok güzel. Cheese. Çok çok güzel. Üstünde de bu arada kartal var. Çok güzel, çok güzel, çok güzel. Of. <laughs> İnanamıyorum. Bu kadar şeylik yok ha. Noobluk diyeceğim de. Noobluk. <laughs> Ya. Hızlı git, hızlı hızlı. Ben elektrik flash'ım lan ben. Flash'ım lan ben. Ya. Tüy düşüşü gibi bir şey vardı da orada. No 1. Da da da. X X. Hadi son iki kutu falan açacağım. Üç kutu. Son üç kutu bak. İki kaldı. Koyu çıktı. Bak güzel bu. Kelebek. Kelebek koy. Yani güzel de çok sevmiyorum ben. Yine de. <laughs> Aa şey çıkıyordu. Hayır, Cyber değil. Guardian çıkıyordu. Ay onu çok seviyorum ben ya. Çıksın. Ama Razor'da niye olamaz? Dünününün. Tamam. De. Şunları da satarken videoyu kapatayım. Arkadaşlar, Bhop Pro'nun sonuna geldik. APK'nın kutu açılımı yaptık. İnşallah en iyi eğlenmişsinizdir. Yani ben açıkçası bayağı eğlendim. Kutu falan açtım. Tek de birinci de yani normal bir de en kötü kutulardan açtım. Tek de Razor çıktı. Yani çok güzel bir şey bu. Görüşürüz. Bye bye.